Merhaba. Bugün tavuk sote yapmaya karar verdim. Bu tarifi seçmemdeki sebep özellikle ve özellikle izleyici grubumdan birisi olan erkeklerin bunu doğuştan yapabiliyor olması. Çok garip bir durum. Mesela erkeklerin bir özelliğidir. Daha güçlü olmak kadınlara göre, e, sesleri daha gürdür ve tavuk sote yapabilirler. Ne kadar bir genetik yatkınlık olduğunu düşünmek mantıksız olsa da bu böyle. Erkekler genel olarak tavuk soteden başka yemek yapamıyor birçoğu. Malzemelerimizi tanıtayım. Ee, orta boy bir soğan yaklaşık yüz yüz yirmi beş gram civarı. üç tane küçükten biraz büyük domates ki iki tane orta boy domatesi denk yaklaşık iki yüz ile üç yüz gram arasıdır. Ve içi soyulmuş bir tane biber. Orta boy bir biber. Bu da yaklaşık içi soyulmuş hali yirmi beş gram civarıdır zannımca yaklaşık. Ee, önceki videomda da bahsettiğim gibi yemek yapmanın kuralları arasında küçük farklar büyük sonuçlar doğurmayacaktır. Bu yüzden, e, malzemelerin çok küçük olmasına, çok büyük olmasına, birisinin çok birisinin az olmasına çok aldırış etmeyin. Bu videoyu biraz geç saate çektim. Geç saatte çekmemin sebebi nedir diye sorarsanız, kedi eti yedi. Ben de yeni et çıkartmak zorunda kaldım. Sonra kediyi kovaladım. Suçunu biliyordu. Bazen düşünüyorum bu insan mıdır? Yani nedir? Beni korkutuyor bazen. Bazen duvara bakıyor bomboş. Çok garip bir hayvan. Her neyse. Devam edelim. Önce soğandan başlayacağız. Soğanı doğramaya başlıyoruz. İlk önce hangisini pişireceğiz derseniz ben soğanı pişirmeyi tercih ediyorum. He, efendim ben şundan başlayabilir miyim, bundan başlayabilir miyim derseniz yani bundan başlayın, soğandan başlayın. Neden soğan? Çünkü soğan biraz geç pişer. Ve pişmesi biraz daha zordur çünkü. Birçok farklı tarif görebilirsiniz internette ama bunların genel olarak yani birçoğunun ortak noktası soğandan başlarlar. Kişiden kişiye göre değişir. Hangi sırayla başladığınızın pek bir önemi olmayacaktır. Kimisi etten başlar, kimisi soğandan başlar, kimisi biberden başlamaz. Genelde etten de başlayabilirler. Genellikle bu et ya da soğan olarak gidiyor. Hangisini yaptığınızın pek bir önemi olmayacaktır. Peki sote seçmemin başka bir sebebi var mı derseniz evet. Çünkü bu da belli başlı çok yönlülüklere sahiptir. Mesela bu yemeği domates salçasıyla yapabilirsiniz, biber salçasıyla yapabilirsiniz. İkisiyle beraber yapabilirsiniz. İçerisine kişniş, kekik, kimyon koyabilirsiniz. Ve bunların her birisinin, e, varyasyonlarını deneyebilirsiniz.
Başka malzemeler kullanabilecek miyiz? Evet. Bu malzemeler arasında pul biber ve kimyon kullanacağım. Ha, siz karabiber gibi diğer kişniş, kekik bu gibi malzemeler de koyabilirsiniz. Ama benim sevdiğim hali bu şekilde ve biraz da domates salçası kullanacağım. Genel olarak ben soğanları küçük olarak doğramayı seviyorum. Çünkü malzemelerin ağzıma takılmasından rahatsız oluyorum, haz etmiyorum. Bundan dolayı bu şekilde bir yol izleyeceğim. Ta, soğanı doğradıktan sonra tavamızın altını yavaş yavaş yakmaya başlıyoruz. Şöyle bir tava düşündüm. İçine sıvı yağ koymanız gerekiyor. Sıvı yağının miktarını siz kafanıza göre seçebilirsiniz. Soğanımızı doğradık. Soğanı nasıl doğramamız gerektiği hakkında bana soru sormanız gerekiyorsa şöyle cevap vereyim. Kafanıza göre doğrayabilirsiniz. Bu sizin seçiminize bağlı. Ha, ben nasıl doğradım diyorsanız hop göstereyim. Şu şekilde doğradım. Bu şekilde doğradım. Şimdi bunu yağ kızardıktan sonra tavaya ekliyoruz. Ekleyemiyoruz. Çünkü ben diğer yarısını da doğramayı unutmuşum. Hemen o yarısını da doğrayayım. Doğrarken rahat olabilirsiniz. Yani her şeyi milimetrik hesaplamanıza gerek yok. Bazen de evreni kandırmaya çalışmak gerekiyor bana göre. Çünkü daha önceki videomda da dediğim gibi bir yemeği ne kadar özenerek yaparsanız, bir saniye ekliyoruz. Bir yemeği ne kadar özenerek yaparsanız lezzeti o kadar da kaçıyor gibi. Bu yüzden özenmeyerek yapmak gerekiyor bu yemeği. Yani birçok yemeği böyle. Yağımızı Subhanallah. Yağımızı tavamıza ekledik. Soğanımızı ekledik. Ardından soğanı kavururken üzerine biraz tuz ekliyoruz. Bir tutam. Yani göstereyim. Bu tuz yemeğin ana tuzu değil, ekleyeceğim tuz. Sadece e, soğanlar daha iyi pişsinler diye, daha hızlı pişsinler diye, kızarsınlar diye yapmış olduğumuz bir eklemedir. Birinci ekleyişim. Ben iki tutam olsun diyorum. Daha iyi kızarsınlar diye iki, iki tutam ekledim. Bu bu şekilde kendi kendine pişmeye devam edecek. Sırada diğer arkadaşımızı çıkartalım. Diğer arkadaşımız da biber.
Ee, biberin neden içini çıkarttım derseniz eğer, bunun belli başlı sebepleri vardır. Mesela içindeki tohumları çıkarttım ben. Tohumlar neden çıkarttım derseniz, bir, e, ha, mide bunu hazmetmekte zorlanabiliyor. Her karın düzgün hazmedemiyor. Yani sindirimde sorun yaşayabiliyor insanlar. İki, biber bazen metalik bir tat bırakabiliyor ağızda. Yani bu tohumların pişmesi. Bu yüzden genelde yemeklerde tohumlar çıkartıyorum. Ama doğu yöresinde genelde tohumlarla birlikte yapılır. He, tohum olsun mu olmasın mı? Bu gene sizin kararınız. Çok etkileyeceğinizi zannetmiyorum. Ama sindirmekte sorun yaşıyorsunuz. Karnınızda bir hazım sorunu varsa tohumları çıkartabilirsiniz. Biberleri nasıl doğrayacağım derseniz eğer, e, mümkün mertebe keyfinize bakın. Kimisi büyük büyük doğrar, öyle seviyor. Görüntü olarak öyle daha lezzetli duruyordur. Ha, kimisine sorarsanız ben küçük küçük doğruyorum. Çünkü e, bir malzemenin direkt ağzıma gelmesini sevmiyorum yemek yerken ve yapar, ya, yaparken ve yerken. Bu yüzden minik minik doğruyorum. Peki neden önce biber eklemedik? Yani neden önce soğan derseniz, biberin çok özelliği, hızlı bir özelliği vardır. Yani bir özelliği vardır. Çok hızlı pişer. Aşırı hızlı pişer. Yani çok hızlı ölür. Bundan dolayı önce biberi ekliyorum ki yanmasın. Ha, minik minik doğradım biberimi. Siz kafanıza göre dilerseniz büyük doğrarsınız, dilerseniz küçük doğrarsınız. Tamamen keyfiyetinize bağlı. Soğan belli bir duruma geldikten sonra, bir saniye. Soğan belli bir noktaya geldiği zaman e, hafif pembeleşecek. O esnada sürekli karıştırmanız gerekiyor. Gerekebilir. Çünkü her yerin eşit düzgün pişmesi için. Aksi halde ne olur? Fark edeceksiniz ki soğanınızın bir tarafı pişmiş, bir tarafı pişmemiş. Öyle tuhaf, garip, iğrenç bir durum olur. Her tarafı eşit pişebilir ve çok böyle kahverengine dönebilir. Biz bu duruma karamelize olmak diyoruz. Bu da ayrı bir tat katabilir. Ama genelde karamel, karamelize olmasını da istemeyiz. Ha, yapsanız karamelize sorun olur mu? Hayır, olmaz. Ama istediğimiz şey hafif pembe bir görüntü. Minnoş minnoş kahverengilikler. Soğandan beklentimiz budur. Soğan pişmeye yakın biberlerimizi ekliyoruz. Pişmeye yakın olduğunu nereden anlıyorum? Hafif pembeleşmeye başladı. Bundan bu yorumu çıkardım. Ve biberimizi de tavamızın içine ekliyorum.
Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Sırada domateslerimizi doğramaya. İlk domatesimiz. Bunu da aynı şekilde istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ama mümkün mertebe çok, o kadar da abartmayın yani fazla da büyük olmasın. Minik minik küçük küçük doğruyorum. Ben genelde malzemeleri küçük küçük doğrarım. Ağzıma takılmalarını sevmiyorum. Bu bir. Karıştırayım. Bu domateslerimizi kesip bekleteceğiz. Bunları köşeye aldıktan sonra içine e, tavuk göğsümüzü ekleyeceğiz. Tavuk göğsümüzü ekledikten sonra içerisine salçamızı ekleyeceğiz. Ben bir tatlı kaşığının dörtte üçü olacak şekilde domates salçası ekliyorum. İsterseniz daha fazla arttırabilirsiniz ama önermem. Çünkü domates salçası gizli bir silah gibidir. Ya salçalar. Çünkü salçalar çok yoğundur. Belki koskoca bir domatesin salça olmuş hali şu kadar bir şey. Bu yüzden salçaları küçümsemeyin. Salçalar bir silah gibidir. Düzgün kullanırsanız çok işinize yarar. Ama kullanmasını bilmezseniz bu gerçekten başınızı ağrıtabilir. E, koskoca bir yemeği berbat edebilir. Bu yüzden salçaları çok koymaktan çekinin. He, denersiniz, ilk denemelerinizi yaparsanız ondan sonra dersiniz ki hmm, biraz daha salça ihtiyacı var. O zaman kendinize göre bir şey oluşturursunuz. Ee, az önce bahsettiğim gibi neden videoyu geç çektim? Çünkü kedi etimi yedi. Kedi eti yediği için yeni etin çıkmasını bekledim. Buzluktan çıkardım. Şu an ısındı. Kediyi kovaladım. Kalan eti de ona yedirdim. Ne yapayım? Yapacak bir şey yoktu. Afiyet olsun. Ee, üç yüz gram e, tavuk göğsümüz var. Domatesleri şimdi mi ekleyeceğiz? Hayır. Önce tavuk göğsümüzü ekliyoruz. Ee, domates salçasını bir tatlı kaşığının dörtte üçü olacak şekilde aldım koydum. Bunu göğsün yarı pişmekte olduğu haline attım. Yani göğsü ekledim. Ardından domates salçasını ekledim. Bu şekilde bunları birlikte pişiriyorum. Peki neden domates salçasını içine ekledim derseniz hamlığını alsın diye. Biraz bunlarla birlikte pişsin ve hamlığı gitsin.
Aynı şekilde domates salçasının yanmasını istemiyoruz. Bu yüzden e, hem sulak olabileceği, hem kızarabileceği, hem düzgün, düzgün bir ortam bulabileceği bir yeri olsun istedim bu mazlum domates salçamızın. Ve ona bir yol gösterdim. Ona hayata bir yol çizdim ona karşı. Hayatımda ilk defa kendimi domates salçası gibi hissettim az önce. Fark ettim ki insanlar da bize böyle yapar. Bize bir yol çizerler. Sonra derler ki başarısız oldun ya da başarılı oldun. Seni tebrik ederim. Oysa bunları bu hale gelmek, bu durum ve sonuçları yaşamak benim seçimim değildi. Ben sadece yönlendirdim. Benim başka seçimim yoktu. Ya da insanların genelde başka seçimi olmaz. Bazen bazı aileler tepkisizdir ya da çok tepki verir. Mesela şey diye düşünürler. Efendim biz çoğu gençliğinde hiç sana karışmadık. Sen kendi kendine yolunu çizdin. Karışmamak zaten bir seçimdi. Sen bunu yaparak beni başıboş bıraktın. Beni başıboş bırakarak bir karate karate kaplumbağa gibi yolumu kendim çizmemi sağladın. İşte bu çizdiğim yol senin seçimindi. Çünkü belirsizlik bazen en kötü belirliliklerden bile daha tehlikelidir. Bu şey gibi, beş yaşındaki bir çocuğa dünyayı pan-, dünyayı patlatacak kumandayı vermek gibi. Yani insanlarla domates salçaları bazı noktalarda birbirine benzerler. Neyse, konumuza dönelim. Soğanımız pembeleşti zaten. Pembeleştikten sonra ben gittim tavuk göğsünü koydum. He, pembeleşmeden koysam ne olurdu? Pek bir sorun olmazdı. Bundan rahat olabilirsiniz. Efendim soğan oldu mu olmadı mı? Ay ne yapacağım diye düşünmeyin. Problem değil. Küçük farklar büyük sonuçlar doğurmayacaktır. O yüzden rahat olabilirsiniz. Yani soğanın ne zaman e, hazır olduğunu anlayamayacak durumda olsanız bile mühim değil. Rahat olun. Zaten göğüsle birlikte pişiriyorsunuz. Bu esnada zaten pişmeye devam ediyor. Yani o yüzden daha rahat olun. Peki göğsü ne zaman pişireceğiz? Ne kadar süre pişireceğiz? Neye göre pişireceğiz? Göğsün bir özelliği vardır. Genel olarak tavuk etinin bir özelliği vardır. Tavuk etini pişirirseniz önce içinden çok fazla su çıkar. Aşırı fazla su çıkar. Sonra bu su buhar olup gider. Biz genel olarak tavuk etini e, suyu buharlaşana kadar pişiririz. Gene burada da aynı işi yapıyoruz. Tavuk göğüslerini koydum. Et bembeyaz bir şekilde bürünüyor. Bu esnada e, bütün su dışarı çıkıyor ve buharlaşıyor. Biz buharlaşana kadar pişiriyoruz. Ya da yarı pişmiş haldeyken, yani yarı buharlaşma esnasındayken, yarı sıvı haldeyken domatesleri de üzerine ekleyebilirsiniz.
Ancak ben şeyi unuttuğum için, e, soğanı düzgün kızartmadan üzerine eklediğim için he, gene video heyecanından dolayı biraz daha bekleteceğim. Domatesi şimdi koymayacağım. Biraz daha pişsinler. Peki biber salçası koyacak mıyım? Ben istemiyorum. Ama siz isterseniz biber salçası koyabilirsiniz. Göğüs bembeyaz oldu. Bütün suyunu dışarı verdi. Suyu yukarı yükseldi. Ve yağmur yağdı. Bu nereden geldi aklıma ya? Her neyse. Doğramış olduğumuz domatesleri su yükselince içine döküyorum. Karşılaşacağınız sorunların bazılarından bahsedeyim. Kimi insan tavuk sotenin içerisine su koyar, kimi su koymaz. Genelde bir bardağın, göstereyim bir dakika, bir bardağın çeyreği kadar, dörtte biri kadar su koyar. Yani çeyreği kadar. Peki bu bir bardak ne demek? Neye denktir gramaj olarak? Bunu anlamanız için size örnek vereyim. Ee, bir bardak su iki tane çay bardağı suya denktir. Bu yüz mililitredir. Yani yüz gramdır. Bu iki yüz gramdır içinde, içine su koyarsanız eğer. Benzer şekilde bu bunun yarısı eder. Yani bu bunun yarısı eder. Yani yarım çay bardağı su koyabilirsiniz duruma göre. Susuz kalır, fazla susuz kalırsa. Ben biraz daha sıvı yağ eklemesi yapıyorum. Domatesimi ekledikten sonra burada yapacak pek bir işlem kalmıyor. Domatesimi ekledim. Hafif karıştırdım. Ondan sonra tenceremin kapağını üzerine ekliyorum. Yani tencere demeyeyim de bu tavanın kapağını üzerine ekliyorum. Kapağı ekledikten sonra ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Ne zamana kadar bekleyeceğiz? Domates, bunu domatesler belirleyecek. Domates diyecek ki bana gel kardeşim diyecek. Ben oldum. Yumuşacık oldum. Bana bir rahatlama geldi diyecek. Kendini salacak domates. Yuş, yumuşacık olacak. O zamana kadar bekleyeceğiz. He, bu esnada olmasına yakın üzerine ee, şunu ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığının dörtte üçü. Yani şu kadar pul biber ekliyorum.
Bir çay kaşığının şu kadarı kadar da, bunun da dörtte üçü, yani çoğunu doldurun, biraz kalsın. Ya da dilerseniz bir tane de koyabilirsiniz. Kimyon koyuyorum. He, başka ne koyabiliriz derseniz kimyon, e, karabiber koyabilirsiniz. Ya da bu malzemeleri ekleyip çıkartabilirsiniz. Kekik, kişniş, bu gibi birçok malzemeyi ekleyip çıkartabilirsiniz. Hadi ben görüntü renk versin diye üzerine bir çay kaşığı da toz biber ekliyorum. Bir çay kaşığı toz biberimi ekleyeyim. Bunları ekledikten sonra iç kap, e, karıştırıp biraz karıştırayım. Kapağını üzerine ekliyorum. Yaptığımız yemeğin kapağını açtım. İçine iki tutam tuz ekledim. Ardından baktım ki suyu az. Suyu az olduğu için çeyrek bardak su ekledim. Şu an böyle bir görüntüsü var. Yani suyu biraz yerine oturdu. Başka bir problemi yok. Yemeği tamamen sıcak ateşte çekiyoruz. Yani en sıcak, en yüksek derecede ateşi açtım. Bu sıcakta e, yemeği yapıyoruz. Özellikle soğan aşamasında e, ateşi yükseltmemiz gerekiyor. Çünkü soğan çok yüksek bir sıcaklık istiyor pişmek için. Ben de ona istediğini verdim. Sonra dedim ki hazır buraya kadar gelmişim, devamı da böyle yapayım. Bundan dolayı devamını böyle yaptım. He, devamında altını kısmanızın bir faydası var mı? Olabilir. Kısmasanız problem olur mu? Olmaz. Yüksek ateşte kalsın. Hep yüksek ateşte pişsin. Bu yemeğimizi böyle yaptık. E, domateslerimiz yumuşadı. Yenecek kıvama geldi. Ve yemeğimiz pişmiştir. Son halini de göstereyim. Bu. Estetik bir duruş. Kaliteli bir fizik. Her şey yerli yerinde. Mükemmel bir şeydir. Bu. Yani istediğimiz görüntü bu. Tat ise şöyle ayarladım. Yumuşak olacak bir tat olmasını istedim. Ee, buna göre eşyaları koydum. Mesela daha ağır bir tat olmasını isteseydim daha çok baharat koyardım. Kişnik, kişniş, kekik gibi baharatlar koyabilirdim. Sarımsak ekleyebilirdim. Biber salçası ekleyebilirdim. Bunların hiçbirini eklemedim. Çünkü sadece yumuşak bir tat olsun istedim. Bundan dolayı yumuşak bir tat olarak kimyon ve pul biberi ekledim.
Bu ikisi yeterli olacaktır. Onun dışında he, yeşil biber kullanmak zorunda mıydım? Hayır, yeşil biber kullanmak zorunda değildim. Kırmızı biber de kullanabilirdim. İkisini birlikte kullanabilirdim. Sarı biber vesaire onları da varsa onları da kullanabilirsiniz. Pek bir problem olmayacaktır. Başka bir şey yok sanırım. İyi akşamlar. Yemeği bir de tadımlamak istedim. Tadımlayayım. Yemeğimiz görüntüsü, yakışıklılığı, karizmasını görebiliyorsunuz. Bıyıkları, sakalları düzgün kesilmiş. Güzel bir saç tıraşı, estetik bir giyim, mükemmel bir duruş. Bir tavuk soteden beklentimiz budur. Hemen bunu buradan dandırıyorum. Büyük bir kulaç aldım. İçini doldurdum. Birkaç kere üflüyorum. Başımız dönüyor. Üflemeye devam ediyoruz. Yiyoruz. <clears throat> İşte bu. <clears throat> E, buna ek olarak video bittikten sonra lütfen açıklamayı okuyun. Unut-, eklemeyi unuttuğum bir şey varsa açıklamaya ekliyorum. Gene buna ek olarak hmm, bu kadar. Açıklamayı mutlaka okuyun. Afiyet olsun.